Evet, öğretmenler sekmesinden şimdi e, nöbet işlemlerine gireceğiz. Nöbetleri atayacağız. Evet, Mehmet Yavuz e, müdür olduğu için nöbet tutmuyor. Harun müdür yardımcısı. E, yine onlara nöbet yeri olarak müdür yardımcısı bölümünü açmıştık. Müdür yardımcısı bölümünü tıklıyorum. Evet, Perşembe gününü tıklıyorum. Sabah tıklıyorum. Öğlenden sonrasını tıklamıyorum. Çünkü bir tane sadece sabahtan bunu işaretlemek yetiyor. Tam gün okullarda bu şekilde yapabilirsiniz. Ama e, çift tedrisatlı okullarda mutlaka sabahı ayrı, öğleni ayrı işaretlemek zorundasınız. Evet, Nalan Cuma günü yine müdür yardımcılığı nöbet yerinde. Öyle diyeceğiz. Evet, Nilgün e, birinci kat Perşembe günü. Mustafa e, Cuma günü birinci kat, birinci katı işaretledik. Evet. Hekim e, zemin çarşamba günü. Evet. Uğur bahçe salı günü. Evet. Şule zemin perşembe günü. Namık bahçe perşembe günü. Harun bahçe çarşamba günü. Hüsniye ikinci kat perşembe günü. Melisa ikinci kat cuma günü. Nurgül birinci kat. İlk önce nöbet yerini işaretliyorum. Sonra gününe tıklıyorum. Salı günü birinci kat. Salı günü. Evet. Şaziment birinci kat pazartesi. Murat zemin, pardon Murat zemin salı. Evet. Yasin bahçe pazartesi. Süleyman ikinci kat salı günü. Bu rehber öğretmenimiz aynı zamanda. En sona da kullanabilirsiniz bunu. En son joker olarak neresi boş kaldıysa oraya da verebilirsiniz. Evet. Full e, bahçe perşembe günü. Deniz e, bahçe cuma günü. Evet. Ömer bahçe cuma günü. Fuat birinci kat çarşamba. Evet. Rukiye pazartesi ikinci kat.
Evet. Ece, Zemin, Cuma, Kazım, Zemin, Pazartesi. Evet, böylece ee, şurada bir fazlalık oluşturduk galiba. Ee, Perşembe günü ve Cuma günü. Cuma günü ee, Deniz ve Ömer var. Buradan alıyorum ben şeyi. Ee, Deniz Yamanları alıyorum. Ee, Deniz Yamanları bulacağım. Deniz Yamanlara ben ee, ikinci kat çarşamba günü vereceğim. Evet, burayı verdim. Ve bütün nöbet yerlerini bu şekilde doldurdum. Evet, buradan da hepsini kontrol edebilirsiniz. Ee, şurada bir açık kalmış. Ee, evet, bu müdür olduğu için onda tabii ki nöbet yok. Evet. Nöbet işlemleri bu şekilde bitmiş oldu.